Ben Aykut Şahin. İzmir bin dokuz yüz elli altı doğumluyum. Yüksek tahsilimi yaptıktan sonra yedek parçacılığa başladım bin dokuz yüz seksen yılında. kırk dört yıldır onu yapıyorum. kırk dört yıl evvel yedek parçacılık da dernekçilik de bu safhalarda değildi. Çok amatör, çok avam bir şekilde gidiyordu ve emek yoğun gidiyordu. Ama gelinen noktada hem sektörün kültür düzeyi fevkalade yükseldi, hem buna paralel yapılanmalar muhteşem hale geldi. Bu akşam da en son halini gördüğümüz şekliyle EGOD hakikaten çıtasına zıplayarak dahi ulaşılması zor bir noktaya gelmiş. Bundan sonra yapacakları da mutlaka çok daha muhteşem olacaktır diye düşünüyorum. O nedenle bu sektöre girmiş olmaktan dolayı çeşitli inişler çıkışlar yaşamış olmamıza rağmen, çünkü Türkiye'de ticaret yapınca bunlar bir yerde de kaçınılmaz oluyor. Hiç de pişman değilim. İyi ki girmişim ve şu anki bu atmosferden de fevkalade mutluyum. Teşekkür ederim.